Enstitüsü'nde Türkoloji bölümünde yüksek lisansımı yaptım. Hali hazırda da aynı bölümde doktora öğrencisi olarak devam ediyorum. Türkiye'de pek çok hem okulunu okurken değişik kültürel alanda, ticari alanda çalışanlardan bir tanesiyim.
Bugün geldim bizim derneğimize, bu odaya geçtim. Kendimi sanki Kırgızistan'a gelmiş gibi hissettim. Size tabii teşekkür etmek istiyorum. Herkes heyecanla bekliyordu. Acaba ne zaman derneğimiz açılacak? Sanki bir nefes almış gibi olduk. Geliyoruz burada, sohbet ediyoruz, çayımızı içiyoruz. Birbirimizle daha yakın olduk. Çok bekliyorduk derneğimizi. Size ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Peki dernek ne zaman açıldı? Neler yapıyorsunuz? Hangi etkinlikler gerçekleşiyor?
Evet. Derneğimiz 2009 senesinin Mayıs ayında açıldı. Açıldığı günden beri zannedersem herkesin takdir edeceği kadar çok güzel programlar ortaya çıkarttı. 2009 senesinin açıldığından beri derneğimiz İstanbul'da faaliyet gösterirken geçen sene de Ankara'da bir şubemizi açtık. Derneğimiz adı üstünde dostluk ve kültüre çok önem veriyor. Biz bu derneği açarken Türkiye'deki Türk halkıyla Kırgız halkını nasıl birleştirebiliriz, nasıl birbirlerini bir araya getirip kaynaştırabiliriz diye düşünürken dernek kurma aklımıza geldi. Biraz daha Kırgızistan'dan Kırgız vatandaşların Türkiye'ye çok gelmeleri, eğitim için gelenler, çalışmak için gelenler, gitgide Türkiye'de Kırgızların nüfuzu artmaya başlayınca dernek de bir ihtiyaç oldu. Çünkü bu Kırgızistan'dan gelen insanların bir araya getirmek ve onları tabiri caizse bulunan ülkede onları o ülkeye uyum sağlamak ve onların kültürlerine hep bir takviyede bulunmak için bir kültürel bir faaliyet yapması gereken bir yerin, kurumun ihtiyaç olduğunu gördük. Biz de bundan dolayı Dostluk ve Kültür Derneği kurmuş olduk.
Her zaman bize yardım ediyorsunuz. Her zaman bizleri bekliyorsunuz. Bugün geldim. Hemen gelir gelmez hemen çayım hazır zaten <laughs> burada.
Evet.
Ayrıca teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız.
Sağ olun. Size çok teşekkür ederim. Programınızda da başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Kırgızistan'dan Saida bu filmiyle jürimizden 9 puan alıyor. Moğolistanlı arkadaşımız Sultan Şerif'in filmini izliyoruz.
Merhaba arkadaşlar, geldik son konumuz röportajlar. Bugün size Moğolistan hakkında bazı bilgileri vermeyi amaçladım. Arkadaşlarımın Moğolistan hakkında sormak istediği, bilmek istediği sorulara cevaplamaya çalışacağım. Hadi beraber izleyelim.
Bizim en büyük mesela Ramazan bayramımız var, Kurban bayramımız var. Sizin ne gibi bayramlarınız var?
Moğolistan'ın en büyük geleneksel bayramdan biri Naadam Festivali'dir. Bu bayram 11. yüzyıldan beri devam etmektedir. Yani Cengiz Han döneminden beri. Temmuz'un ortasında başlıyor, 3 gün sürmektedir.
Bu bayram Moğol aileleri ve kardeşleri bir araya getiren muazzam bir bayramdır.
Milli içecekleri kımız, güreş, at yarışları.
At yarışımız ise atların yaş sınırına göre 16 ile 30 kilometre arasında yaklaşık 1000 kusur atımız yarışmaktadır. 5 kez arka arkaya birinci olan atlara şiir bile yazarlar. Okçuluk ise erkekler 75 metre, kadınlar 60 metre uzaklığından en çok hedefi vuran sporcumuz o yılın en hesabetçi okçumuz olur. Güreş ise en heyecanlı izlenen sporumuzdur. Yaş sınırı, kilo ve zaman sınırı yoktur. Kim önce yere düşerse o kaybeder.
Kartallarla hayvan avlıyorlar zannedersem. Onu da çok merak ederdim, görmek isterdim.
Moğolistan'da özellikle Kazakların kültüründen gelen kartallarla hayvan avlaması. Kartalları küçüklüğünden beri eğitiyor ve yetişkin kartallar kurtları bile avlayabiliyor. Programımızın sonuna geldik. 10 hafta boyunca bana yardım eden ve beni izleyen arkadaşlarıma teşekkürümü iletmek isterim. Hadi hoşçakalın arkadaşlar.
Moğolistan'dan Sultan Şerif bu filmiyle jürimizden 12 puan alıyor. Kırgızistanlı arkadaşımız Svetlana'nın filmini izliyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ben sizi Türkiye'nin yeni seyyahıyla tanıştırmak istiyorum. Gürkan Genç'in çocukluğunda bir hayali vardı ve o hayal geçen sene gerçekleşti. Soralım bakalım o hayal neydi?
Merhabalar.
Merhaba Gürkan, nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Sen nasılsın?
Sağ ol, teşekkür ederim.
Evet, geçen sene çok güzel bir hayali gerçekleştirdim. 2010-2011 yılları arasında Türkiye, Samsun'dan Japonya, Tokyo'ya bisikletle pedallayarak gittim. Çocukluk hayalim bisikletle böyle uzun seyahatler yapmaktı. İşte bu seyahat sırasında da Türkiye'den başlayıp Gürcistan, Azerbaycan, Türkmenistan, Özbekistan, Tacikistan, Kırgızistan, Çin, Moğolistan, Güney Kore ve Japonya'yı bisikletle geçtim.
Oo,
Orta Asya Türk devletlerinin tamamını bisikletle gezdim. Bu çok güzel, muhteşem bir olaydı benim için.
gerçekten öyledir.
Çok hoşuma giden olaysa Türkçe, Kırgız Türkçesi, Türkmence, Azerice hepsinin birbirine çok benzemesi ve tek bir dilde Türkiye'den kalkıp Çin'in Urumçi, Uygur Türkü dediğimiz bölgesine kadar Türkçe konuşarak gidebiliyorsunuz.
Hı hı. Urumçi biliyorum. Peki o seyahat, o gezi sana nasıl etkiledi?
Seyahat 343 gün sürdü. 950 şehir ve kasaba gezdim. 12.500 kilometrede pedalladım. Böyle bir seyahat yaptığınızda o kadar kültürün içinden geçiyorsunuz. Tabii ki bu sizin yaşamınızı, dünyaya bakış açınızı tamamen değiştirir.
Tabii.
Benimkini de değiştirdi. Şu anda şunu da görüyorum. Hem kendimizi daha iyi geliştirdiğimize inanıyorum. Hem çevreye karşı daha fazla duyarlı olabileceğimize inanıyorum.
Evet gençler, hayallerinizi gerçekleştirmek istiyorsanız ve onların nasıl gerçekleştiğini görmek istiyorsanız gürkangenç.com web sayfasından bunu takip edebilirsiniz. Biz ise bu 10. Haftanın sonuna geldik. Biz çok eğlendik. Umarım siz de bizimle birlikte eğlendiniz. Görüşürüz, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Kırgızistan'dan Svetlana bu filmiyle jürimizden 10 puan alıyor. Özbekistanlı arkadaşımız Tahir'in filmini izliyoruz.
Merhaba değerli seyirciler. Biz şimdi hocamız Hande Akdağlı'nın odasındayız ve Özbekistan'la ilgili birkaç sorumuz var. Umarım hoşunuza gider. Özbekistan'la ilgili biliyor musunuz bir şeyler? Ve ondan önce siz kendinizi bir tanıtın.
Merhabalar, ben Hande Akdağlı, Gazi Üniversitesi TÖMER'de Türkçe okutmanı olarak görev yapıyorum. Her şeyden önce bizim için bir kardeş ülke. Özbekistan, Orta Asya'da bulunan bir ülke.
Evet.
Çok fazla kalabalık değil, yaklaşık 30 milyon kadar nüfusu olan bir ülke olduğunu biliyorum.
Evet.
Nüfusun %70'ini Özbekler oluşturuyor ama bunun yanı sıra Türkmenler, Ruslar hatta ve farklı milletlerden olan insanlar da var.
Evet. Karakalpaklar var.
Başka ne söyleyebilirim Özbekistan'la ilgili? Dünyanın pamuk ihracatında dünyada 3.
Evet.
sırada olan bir ülke olduğunu biliyorum ve madenler bakımından, doğal zenginlikleri bakımından da zengin olan bir ülke. Özellikle doğalgaz, altın ve kömür bakımından zenginliklere sahip ve gerçekten günden güne gelişen, gelişmeye açık olan gayet demokratik bir ülke olduğunu biliyorum.
Evet. Evet.
Bütün Özbekistanlı kardeşlerimize hepsine de buradan çok selamlar ve sevgiler gönderiyorum ben ve hepsini de Türkiye'yi görmeye davet ediyorum. Buraya geldiğiniz zaman göreceksiniz. Burada gerçekten sizi seven, size kucak açmış olan, gerçekten misafirperver insanları bulacaksınız. Hepinize sevgiler, selamlar. İnşallah kısmet olursa ben de gelmek isterim tabii ki. Özbekistan'ı görmek isterim.
Çok teşekkür ederim hocam.
Ben çok teşekkür ediyorum.
İzninizle.
Özbekistan'dan Tahir bu filmiyle jürimizden 9 puan alıyor. Kazakistanlı arkadaşımız Yerkebulan'ın filmini izliyoruz.
Evet, oturgan yerimiz otağımızın taklitinin iç görünüşü. Renk, çizgi, desen tam özü sadece.